Ya Alcaraz Medvedev'le maçı öncesi zaten şunu söyledi. Yani ona karşı çok iyi, her şeyi mükemmel yapmanız gerekiyor ve tamamen taktik kurmanız gerekiyor dedi. Tam olarak dediği tenisi oynadı bu arada. Yani bence hakikaten ders niteliğinde bir maç oldu bu. Çünkü Medvedev'e karşı çok kolay değil. Yani Medvedev'e karşı plansız bir tenis oynanmaz. Çünkü gerçekten her yerden topu çevirebilme özelliğine sahip. Ve finale gelene kadar 19 tane üst üste bir galibiyet serisi vardı. Bu kadar seriye ve bu kadar özgüvene karşılık bu kadar rahat maç almak, bu kadar domine etmek bence çok zor bir şey.
Favori miydi Medvedev?
Bence Alcaraz gene favoriydi. Yani benim için Alcaraz'dı.
Öyle mi? Canlı şeyde maç başlarken çıktıklarında 55'e 45 Medvedev gözüküyordu ve bu söylediğin durumdan dolayı. Çok formda geliyordu.
Ya evet ya oraya baktığında evet ama hani Alcaraz'ın bu gerçekten böyle o agresif tenisi ve çok düşünerek bir tenis oynuyor. Hani sadece forehand'i backhand'i vurayım, tempoyu koruyayım diye değil. O yüzden hani ekibiyle böyle bir taktik üretebileceğini düşünüyordum ama bu kadar rahat üretip bu kadar dengeli oynayabileceğini düşünmüyordum.
Evet, evet.
Çünkü hani bunu konuşuruz. Sinner'la maçında Alcaraz bir yerde böyle bir zorlandı. Çok üst üste basit hata yaptı. Hatta üst üste 12 tane puan verdi. Şimdi onun maçlarda bazen böyle durumları oluyor. Evet çok agresif, çok iyi tempolu vurabiliyor ama bazen o gücü yönetemiyor ve bazen çok sabırsız oynuyor. Şimdi Medvedev sabırsız oynanacak biri değil. Sabırsız oynandığınız an zaten kesinlikle mağlup olacaksınız.
Yok, evet.
O yüzden çok iyi hazırlanıp gelmiş. Yani kendi servis oyunlarında özellikle servis voleleri, işte gerektiği yerde kısa topları zaten Medvedev'i biraz alt üst etti diyebiliriz.
4 winner. Şampiyonluk maçı. 19 maçlık galibiyet serisinden gelen arada üst üste şampiyonluk yaşayan Daniil Medvedev şampiyonluk maçında 4 winner'da kalıyor. Herhalde en çok yani 19 Alcaraz çok daha normal. 4 Medvedev çok acayip.
Çok şaşırtıcı. Evet.
Evet. Basit hatalar da gayet kabul edilebilir ama işte özellikle ikinci servis puan yüzdesi de hani yakın gözükmekle beraber 58-41 çok belirleyici. Ama birinci servisin 81-61 olması ki Sakkari için konuştuğumuzun tam tersi mesela Medvedev'in en büyük kozu aslında. Birinci sıraya yazarsın servisini. İlk serviste topu içeriye sokma yüzdesi 65, puanı 61, ikinci servisi 41. En büyük kozunu hiç devreye sokamayınca 4 winner bir de yani zaten kaçınılmaz son.
Devreye sokalım. Ya karşısında çok iyi returnleri olan bir Alcaraz vardı ve Alcaraz'ın özellikle ya maçın içinde o kadar çok aynı şeyi kullandı ki dışa servis atıp voleye gelip voleyle bitirdi. Ve normalde Medvedev hani en geriden de yapışıp çok rahat bir şekilde karşıya geçirebilen iyi bir returnle hatta topu oyuna sokan biriyken Alcaraz mesela bu kısa toplarından üst üste çok fazla var.
Müthiş.
İkinci set bir oyunda 3 tane üst üste kısa topla puan aldı mesela. Yani Bir noktada Medvedev de bence ne yapacağını şaşırdı ve tabii ki zaten maça acele etmeden çok sabırla girdi ve hızlıca servisini kırdığı için Medvedev'in.
Moral bozuyorsun işte, onu söyleyecektim.
Medvedev zaten biraz başta hayal kırıklığına uğradı. Hatta hiç görmediğimiz basit hatalar yaptı.
Evet.
Çünkü çok beklemiyoruz ondan. Sonra biraz toparlıyor gibi oldu Medvedev. Biraz daha oyuna girdi ama Alcaraz'ın bu maçtaki en büyük gücü bence başından sonuna kadar bir taktiğe bağlı kalmak ve o taktiği yapabileceği kadar iyi şekilde gerçekleştirmek. Oyundan biraz düşseydi bu üçüncü sete de gidebilirdi. Çünkü Medvedev geri dönme potansiyeli olan bir tenisçi.
Var canım.
Ama başından sonuna hakikaten şiir gibi tenis oynadı ve taktiğine de bağlı kalarak bence kariyerindeki çok büyük şampiyonluklarından biri.
Kesin. Kesinlikle.